Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bütün İstanbul Biliyo ukulele, yani ukulele videosundayız. Ee, kendi kanalımda bir defa böyle bir eğitici video çekeceğim. Burada size bu Bütün İstanbul Biliyo nasıl çalındığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kullanacağımız akorlar La minör. Nasıl yapıyoruz? İkinci perde en üst tel. Benim akor biraz bozuk olduğu için ses çıkıyor ama. Sol majör nasıl yapılıyor? Bu şekilde. Bunu nasıl anlatsam? İkinci perde üçüncü tel, ikinci perde birinci tel, e, üçüncü perde ikinci tel. Eski ses çıktı ama bir şey olmaz. Do majörden do majör biliyorsunuzdur. Ve fa majör. Bu kadar. Çok kolay. Kullanacağımız isim de down, down, up, up, down, up. Yani in, in, çık, çık, in, çık. Şöyle de söylenebilir. D, D, I, E, D, D, U, U, D, U. Bu şekilde de olabilir. Şimdi arkadaşlar ben o zaman giriyorum. Ben direkt cover yapacağım bu arada. Direkt çalacağım. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyo. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyo. İnanmazsınız sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyo. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsınız sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözlerim, bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Hmm, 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 hmm. Ölümüne güzeldi, böyle nasıl yaşıyor? Sert sert kıyılarında ne gemiler batıyor. Dokun yaralarıma, çiçekler açıyor. Ah bir de gülünce kafam peynire dönüyor.
Öyle de güzeldi gözlerim. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Bunun daha, daha çok böyle size göstererek çalmamı istiyorsanız lütfen e, yorumlar açık değilse, ya da yorumlar açıksa yazınız diye söylüyorum. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.